Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem bulunmaz. Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem bulunmaz. Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Kamunun derdine derman bulunur. Şu benim derdime derman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Deryalar içinde susuz gezerim. Beni kandıracak umman bulunmaz. Deryalar içinde susuz gezerim. Beni kandıracak umman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah.